Çıtır çıtır yanan bir şömine. Elinde çayın ya da kahven, oturmuşsun sessizlik içinde. O düşünüyorsun. Şimdi diyorsun ki ortamın güzelliğine bak. Keşke burada olsam. Buradasın işte. Efendim herkese merhabalar. Ben İlkay Zaman. Yeni bir video ile, yeni bir Z raporuyla karşınızdayım. Sevgili Z raporu sevenler, hepinizi çok seviyorum. Bu Z raporu konusunda çok yalancıyım, bunun da farkındayım, biliyorum. Hep çekeceğim çekeceğim diyorum, çekemiyorum. Uzun zaman olmuş Z raporu çekmeyeli. Geçen yıl geldiğimizde Türkiye'ye çekmiştim bir tane. Dedim ki bir yenisini yapayım. Ya şimdi bir mekan buldum. Burası Göreme bu arada. Biz Nevşehir'deyiz. Göreme'deyiz. Çok da soru geliyor. Onu da bir söyleyeyim de önce. Abi Türkiye'ye mi yerleştiniz falan. Efendim biz Türkiye'ye yerleşmedik. Ama bir süre buradayız. Bu süre ne kadar bir süre biz de bilmiyoruz. Kartal'ın, büyük oğlumuzun otizm terapileri için Türkiye'ye geldik. Abi Amerika'da yok mu ya? Yok. Biz Amerika'da bir yılda tanı koyduramadık Kartal'a. Ya da bizim bulunduğumuz eyaletle alakalıydı bilmiyorum ama bir sürü eyalet farklılıklar gösteriyor. 50 tane eyalet var ama günün sonunda tanı koymak çok zor, çok güç. Terapilerde tanıştığımız bir veli Amerika'dan gelmiş o da. Takipçi de çıktı hatta, dedi ki ya dedi 4 saat eve geldiler dedi Amerika'da dedi, izlediler ve bu çocukta hiçbir şey yok dediler, gittiler dedi. Ama çocuk otizmli. Bir yıldan fazladır burada terapi alıyor. ABA eğitimlerini çok fazla veriyorlar. O da böyle çok tercih edilen bir eğitim değil otizm konusunda. Yani günün sonunda biz Kartal'ın otizmle ilgili terapileri ve bütün bu süreci Türkiye'de geçirmek istedik. Amerika'da hiçbir şekilde istediğimizi bulamadık. Şu anda Avrupa berbat durumda bu konuda. Gerçekten berbat durumda ve insanlar akın akın Türkiye'ye geliyorlar. Biz çok Avrupa'dan Türkiye'ye gelen aile tanıdık. Amerika'dan Türkiye'ye gelen bizim gibi aileler tanıdık. Çok çok yavaş ilerliyor ve çoğu zaman da ilerlemiyor. İmkanlar derseniz çok güzel, harika, tamam ama oraya varana kadar zaten çocuk bayağı bir zaman kaybediyor. Yani günün sonunda efendim biz Türkiye'ye belli bir süre için geldik ama bu bir yıl mı sürer, 2 yıl mı sürer bilmiyoruz. Oğlumuzun Allah'ın izniyle bütün otizmli çocukların da aynı şekilde güzel güzel terapileri olsun, güzel güzel şifaları olsun inşallah, düzelsinler, ondan sonra döneriz. Allah bilir, gerçi hayatında ne getireceğini bilmiyorsunuz. Efendim Z raporu diyordum. Z raporlarını ben de çok seviyorum. Z raporlarını sevenleri de çok seviyorum yani. Ya hiç kimseye karşı kötü bir şey beslemiyorum tabii, o işin ayrı tarafı ama Z raporunu sevenleri de çok seviyorum. Bana hep insanlar şey diyor, abi vaktim olmasa da böyle açıyorum sesini radyo gibi dinliyorum diyor. Çok hoşuma gidiyor gerçekten. Ben burada şey demiyorum, bunu yaparsan böyle olur, şöyle yap, böyle yapma, onu yapma falan değil. Genellikle hayatın içindeki şeylerden bahsediyorum. İşte yapılması, yapılmaması gereken şeyleri kendi tecrübelerimle aktarıyorum. Yani şu anda bilmediğim bir şeyle ilgili bir ahkam kesmiyorum ama günün sonunda diyorum işte şunu yaparsanız iyi olur, bunu yapmazsanız kötü olur, şöyle böyle bunları paylaşıyorum. Bir karşılığı da var. Bunu da görüyorum. Oh, ateş de ne güzel harlandı be. Bugünkü konu aslında üzücü bir konu ama hayatında bir gerçeği bir yandan. Ya son zamanlarda mesela size şunu sorsam.
En son ne zaman mutlu hissettiniz? Ya şu olay olduğunda ya da şunu yaptığımda ya da işte şu bir anda geliştiğinde çok mutlu olmuştum dediğiniz bir şey var mı? Ya ben mesela şey düşünüyorum ya. 2025 yılındayız. Evet, 90'lara gideyim, 90'lar iyidir, güzeldir falan filan muhabbeti yapmayacağım ki çok güzeldi bu arada, o da ayrı ama yani geçmişle avunmak değil olay. Sadece farklılıkları göstermek adına söyleyeceğim. Ya biz galiba heyecanımızı kaybettik ya. Birçok konuda heyecanımızı kaybettik. Yani artık böyle bir takım şeyler, daha doğrusu birçok şey bizi tatmin etmiyor. Ben onun farkına vardım. Bunu mesela güncel hayatımızdan da örnekleyebiliriz. Aldığınız yeni bir arabanın hevesi 2-3 gün sürüyor. Yani bundan daha öncesine baktığımızda, hele hele sosyal medyanın öncesine gittiğimizde araba falan böyle inanılmaz bir şeydi ya. Yani ev, araba falan bunlar inanılmaz lüks, inanılmaz böyle hayaldi birçok insan için. Bu uzun yıllar konusu olan şeylerde mesela eski eviniz, yeni ev karşılaştırması, yaşadıklarınız, keyfiniz, şu bu falan filan. Araba konusunda da öyle. Ama şimdi mesela bir araba almak, bir ev almak sıradan bir şeymiş gibi geliyor insanlara. Ya bunların tabii altında yatan sebepleri ayrıca konuşmak lazım ama hani bunlar en uç örnekler. Mesela yeni alacağınız bir telefon ya da yeni çıkan bir telefon. Apple'ın iPhone 17'si mesela sizi heyecanlandırdı mı? Ben de zerre bir heyecan yaratmadı. Ne bileyim, evinize aldığınız bir şey, bir eşya, bir elektronik olabilir, bir beyaz eşya olabilir ya da ne bileyim bir koltuk olabilir, yatak olabilir vesaire. Sanki bunların hepsinin olması gerekiyormuş gibi davranıyoruz çoğu zaman. Yani böyle bir şeyimiz kalmadı yani. Aha işte yeni yatak geldi. Oo süper falan. Yok, bu yok mesela. Ya da ne bileyim işte ya artık mutfak robotu aldık. Bunun da böyle yapacağız, şöyle yapacağız falan filan. Bunun ömrü 3-5 saat. Sonra bitiyor. Birçok şeyi hızlı tüketmeye başladık. Ama bu hız inanılmaz bir seviyeye ulaştı. Yani eskiden de evet yani oturup da aldığımız bir arabayı bir yıl boyunca konuşmuyorduk. Yani ne bileyim yani böyle çok uzun zamanlar aldığımız koltuğu, yatağı, televizyonu konuşmuyorduk tabii ki ama günün sonunda bir kadir kıymet bilmek diye bir şey vardı. O farklılığı görmek diye bir şey vardı. Hiçbir şey bizi mutlu etmez oldu ya. Ya mesela şöyle bir şey de oluyor. İşte evinize bir şeyler almaya başlıyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki koltukları değiştirelim. Koltukları değiştirdiniz, diyorsunuz ki ya perdeler de bu koltuklarla ne bileyim sönük kaldı ya falan diyorsunuz, hop perdeler değişiyor. Ondan sonra televizyon da şimdi bu cücük ya. Üf, bak ne kadar güzel oldu salon şimdi televizyon, masa falan böyle hep bir durumu var. Ya arkadaş bir koltuk aldım, bütün evi değiştiriyorsun. Sonra diyorsun ki yok abi ya bu ev ne yapsan olmuyor ya. Hiç yani istediğim şeyi alamıyorum bu evden. Ne yapalım? Yeni bir eve geçelim diyorsun.
Yeni bir eve geçiyorsun. Sonra diyorsun ki ya çoluk çocuk zıplıyor, hopluyor. Müstakil olsa nasıl güzel olur var ya, ben onun bahçesinde şunu yaparım, bunu yaparım. Sonra müstakil eve geçiyorsun. Ya bu bitmiyor aslında. Bir şey tetikliyor konuyu. Bu işte ne bileyim masa olur, <laughs> televizyon olur, koltuk, perde vesaire neyse. O her şeye sirayet ediyor. Ama bunun bir sonu yok. Ya problem orada. Yani bunun hiçbir zamanda bir sonu olmayacak. Şimdi hal böyle olunca olaylar çok farklı yerlere gitmeye başlıyor. Bu bütün hayatınıza sirayet etmeye başlıyor ondan sonra. Ya bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi bence sosyal medya. Çünkü özellikle Instagram ve TikTok, bakın YouTube demiyorum çünkü YouTube başka bir şey. Yani onlardan çok daha farklı. Instagram ve TikTok hayatımıza girdiğinden beri işler çok değişti. Yani şöyle düşünün. Karınızla, ananızla, babanızla ya da işte sevgilinizle her neyse oturduğunuz evde televizyon izliyorsunuz. Hadi bir Netflix'ten bir şey açalım diyorsunuz. Bir film açıyorsunuz. Filmin içine girdiniz abi, 10-15 dakika falan geçti. Bir şey sizi dürtüyor. Nereye koydum lan ben falan diye böyle telefon arıyorsun abi. Aldın telefonu. Girdin Instagram'a başladın kaydırmaya. Kaydır, kaydır. Gözüyle de şöyle televizyona bakıyorsun falan böyle. Kaçırmayayım diye arada. Ondan sonra kaydırıyorsun, kaydırıyorsun, kaydırıyorsun. Sürekli kaydırıyorsun. Ne izlediğini bilmiyorsun. Yani Netflix'i, televizyonu geçtim. Orada bir şey var ama sen ondan koptun artık. Kaydır, kaydır, kaydır. Sonra karın ya da işte anneme, oğlum diyor televizyon izlesene ya hayatım televizyon. Aa tamam ya pardon, kapatıyorsun. Televizyon izlersen diyorsun ki ulan biraz daha mı kaydırsaydım ya, aslında iyi de gidiyordu. Bugün de keşfetim güzel şeyler çıkarttı ha falan. Televizyonda falan değilsin o anda. Hakikaten değilsin. Ve şöyle bir problem var. Şimdi kaydırıyoruz, kaydırıyoruz da ne izliyoruz abi? Ha, izlediğin ne? Aa olur mu? Ben inanılmaz faydalı bilgiler veren sayfaları takip ediyorum. İyi güzel ettin tamam. Lan 1 milyon tane sayfa var güzel bilgiler veren, <laughs> faydalı bilgiler veren. Ne yapıyorsun? Yani bir gördüğün Reels'deki hemen bunu uygulayacağım. Bakın şimdi kalkıyorum hop gidiyorsun. Yok öyle bir şey yok. Kaydediyorsun. Ya da ben Meleğe bir şey olduğu zaman diyorum ki ya şuna bir baksana, bak şöyle bir şey olsun sen de bulunsun diyorum mesela. Ya bu arada bunları anlatırken ben bu olayların dışındayım. Aman efendim öyle bir şey yok. Ben de bunun içine düştüm. İnsanlık düştü bu durumun içine yani. Hakikaten insanlık düştü yani. Ben ayrıyım efendim. Ben öyle bir şey yapmıyorum. Yok öyle bir şey abi. Ben de yapıyorum yani. Yolluyorum diyorum ki sende de bulunsun yarın bir gün lazım. O da kaydete basıyor falan. Ya ben kaydet klasörümü sıkışmadıkça açmıyorum. Ulan ben bir şey vardı onu kaydetmiş miyim diye bakmıyorum. O faydalı bilgiler falan da yalan abi. Hangi birini uyguluyorsun? Ne yapıyorsun? Çok faydalı bir bilgi aldın da hayatını ona göre yönünü mü değiştiriyorsun? Yok. Faydalı bilgi aldım diyorsun.
Ama sürekli, ama sürekli bir kontenjan açılıyor kafanın içinde. Faydalı bilgiler klasörü, ondan sonra yemek tarifleri, işte gezi rehberleri, şakalı videolar, dık bıt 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 bir sürü açılıyor ve onların içine de sürekli akış oluyor. Ya bu diski de bu kadar hor kullanmamak lazım. Çünkü bu disk böyle düşündüğümüz gibi bir şey değil abi yani. Bunun bir kapasitesi var aslında. İnsan beyni inanılmaz bir şey tabii ki. Şimdi diyeceksiniz alır mı ya falan ama bir yerde bu iş patlar. Çünkü gerçekten de aklımızı, fikrimizi, hatta hayatımızı, hayatımızın gidişini saçma sapan şeylerle dolduruyoruz ve onlara göre yönelmeye başlıyoruz. Yani bu az önce anlattığım işte perdeyi değiştirdik, koltuğu değiştirelim, onu yapalım, bunu yapalım olayı da sosyal medyadan geliyor. Bak ne kadar güzel değil mi ya falan diye gösteriyorsun. Biz de aynısından mı alsak acaba? Ha belki sevmediğim şey orada çok güzel duruyor ama senin tarzın değil. Niye tarzını ona göre evirmeye çalışıyorsun? Değil mi? Gerek yok. Ama popüler, modern, gayet güzel bir şey. Biz de mi yapsak acaba diyorsun. Sürekli kategori açtığımızda ve kontenjan içine sürekli dolduğunda aslında bu disk çok kolay yorulabilen bir şey. Ve insanın bir ödülü var. O da dopamin. Yani dopamin için yaşıyoruz aslına bakarsanız. Ama biz işte dopamini nasıl alıyoruz? Mesela kampa gidiyoruz çoluğumuza, çocuğumuza. Kamp için çok seviyoruz ve mutlu oluyoruz. Bu bir ödül aslında. Ne bileyim işte oradan çıkıyoruz, bir yemeğe gidiyoruz. Yemek sevdalısıyız benim gibi. Yiyorsunuz, oh falan diyorsunuz. Bir mutluluk, bir ödül. Yani işte ya bugün de çok yorulduk, oturalım iki kadeh bir şey içelim be falan diyor. Sohbet edelim diyorsun. O da hani bir ödül gibi bir şey. Ya da bunun gibi bir sürü şey. Artık sizin ne sevdiğinizle alakalı. Mesela benim şu yaptığımı ben de çok sık yapamıyorum. Yani benim de 3 yaşında ve 4 yaşında bir tane oğlum var. Biri çok yaramaz, biri otizmli. İkisi de çok tatlı, ellerinizden öper ama onlarla ilgilenmek zaten günün büyük bir şeyini alıyor. Mesela sessiz bir ortamda böyle oturup şu çıtırtıyla, duyuyor musunuz? Bu çıtırtıyla kafanızı boşaltıp hiç düşündünüz mü? Yapmamız lazım aslında. Mesela şu anda buraya çok güzel bir ışık vuruyor, gün ışığı. Burada çıtır çıtır bir ses. Sessiz bir ortam. Oturuyorsunuz burada böyle. Ya elinize bir çay kahve alıp bir şeyler düşünebilirsiniz. Bir şeylerin muhakemesini yapabilirsiniz kafanızın içinde. Onu öyle mi yapsam, bunu böyle mi yapsam, oraya mı gitsem, buraya mı gitsem. Ya da hiçbir şey düşünmemeye çalışabilirsiniz. Ki o zor, meditasyon yapanlar onu çok güzel yapıyor. Ben pek beceremiyorum. İkinci dakikada lan ben şeyi yaptım mı falan diye kalkıyorum ama yapmamız da lazım. Yani ben şu anda size bunları anlatırken hepimizin yaşadıklarını anlatıyorum aslında. Çünkü şunu demek istemiyorum. Kafanızın içini tamamen boşaltın. Boşalmıyor. Boşalmıyor. Kafamın içi tamamen <laughs> boşalmıyor.
Yok öyle bir yer. Yani kafamın içi tamamen boşalsa zaten muhteşem bir tatil olur benim için. Ama çocukları düşünüyorum, işte evle ilgili düşünüyorum, işle ilgili düşünüyorum, ya hayatla ilgili düşünüyorum, her şeyle ilgili düşünüyorum. Ya kafam böyle tamamen oh dinginleştim. Bembeyaz her yer, hiçbir şey yok falan diye. Keşke böyle bir şey olsa. Çok isterim yani. Gerçekten çok isterim. En başa döneceğim dedim ya. Bütün bunlardan dolayı aslında biz mutluluğumuzu çok yitirdik ya. Gerçekten. Mutluluk bize böyle çok geçici ve sıradan bir şeymiş gibi gelmeye başladı artık. Hakikaten. Çünkü diyorum işte en son ne zaman mutlu hissettiniz? Yani hatırlar mısınız? Hatırlayanlar yazsın. Zor gerçekten. Ya bugün de çok mutlu olmuştuk be dediğiniz artık nadirleşmiştir. Ya bir de buna işte deminki konulara bağlayacağım bunu. Şu da var biraz. Bizim alışveriş alışkanlıklarımız da çok değişti sosyal medyadan sonra. İhtiyacımız olan ve olmayan her şeyi almak istiyoruz. Bunu doom spender diyorlar. Aslında kıyamet alışverişi gibi düşünün bunu. Kıyamet alışverişi gibi düşünün. Yarınlar yokmuş gibi alışveriş yapıyoruz. Yarın kıyamet kopacak ve bugün ne alırsam ne beni mutlu ederse yanıma kar kalır. Ya da şu, ya zaten hayatım çok kötü gidiyor. Her şey berbat. Mutlu değilim. Ben mutsuzum. Biraz alışveriş yapayım da bari oradan mutlu olayım. Yeni bir telefon alayım. İşte ne bileyim işte yeni bir ayakkabı alayım. Yeni bir saat alayım falan vesaire gibi. Oturup şöyle bir şey olmayacak yani. Ya ben madem mutlu değilim, sorunlarım var. Hayatta hiçbir şey güzel gitmiyor benim için. Alışveriş yapayım düzelir. Yaptın, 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 yaptın. Oh be düzeldi artık çok mutluyum. Keşke böyle bir şey olsa. Parası olmayan bile borca harca girer. Deli gibi alışveriş yapar. Ama hayat böyle bir şey değil işte. O yüzden bunlar doom spender diyorlar. Yani böyle yarınlar yokmuşçasına, yarın kıyamet kopacakmışçasına alışveriş yapmak. Günümüzde artık bunlar da oluyor. İnsanlar her şeyi satın aldıklarında, parası yetsin yetmesin her şeyi satın aldıklarında mutlu olacaklarını falan düşünüyorlar ama olmuyorsunuz. Gerçekten olmuyorsunuz. Yani Jim Carrey diyor ya işte, Allah'ım lütfen herkese çok para ver. Sorunların çözümünün zengin olmakta olmadığını anlasınlar. Yani zengin olmak, çok paranızın olması çözüm değil hiçbir şey için. Ya inşallah olsun. Allah herkese gönlüne göre versin. O da ayrı bir şey. Tabii ki paranız olsun, imkanlarınız olsun. Ondan bahsetmiyorum ama yani sorunlarınızın çözümü çok para değil. Ondan bahsediyorum. Ya da çok alışveriş değil. Sorunumuzun çözümü ne derseniz valla onu kendi içinizde bulacaksınız. Bu benim size anlatacağım bir şey değil. Oturup kendinizi dinleyeceksiniz. Mesela ben renkleri çok özlüyorum. Ne alaka diyeceksiniz. Farkında mısınız ya? Son böyle bir 15 yıldan beri, belki de 20 yıldan beri Hayatımızda renk kalmamaya başladı. Eski arabalara bakıyorsunuz. Allah'ım böyle patlıcan morundan tut sarısına, kırmızısına, yeşiline, mavisine ve deli deli renkler üretiliyor. İşte beyaz eşyalar beyaz, adı üzerinde beyaz eşya. Evdeki bütün bu koltuklar efendim turuncu, mavi, mürdüm falan, duvar kağıtları falan böyle. Aldığımız bütün giysiler renkli renkli yani. Ben 78 doğumluyum bu arada yani bunların hepsini gördüm. 47 yaşındayım ben de, bakma ha yani. Ya bunların hepsini gördüm. Rengarenkti her şey. İşte ne bileyim o free bag dediğimiz çantalarımız böyle fosforlu falan oluyordu. Böyle gözüne gözüne böyle benim çantam var gibilerinden ama o zaman öyle bir şey değildi. Şimdi öyle bir şey görseniz şey dersiniz. Ayıya bak ya. Ya almış bir tane çanta. Renge bak falan. Ya da ayakkabılara bak ya. Kime gösteriyorsun oğlum bu ayakkabıları? Hayır ya, öyle bir şey değil. Renk size mutluluk veren bir şey aslında. Yani sevdiğini pastel renkleri seviyorsanız pastel renkler size mutluluk veriyor giyerken. Yani ben cafcaflı renkler seviyorum. Böyle renkli renkli giymek istiyorum dediğinizde bu size mutluluk veriyor aslında. Bunlar kalmadı. Evdeki her şey koyu. O beyaz eşya dediğimiz şeyler artık beyaz değil. Hepsi böyle ankastre, gri falan filan. Arabaların hepsi böyle koyu koyu renkler. İçleri iç bunaltıcı. Alkantara efendim, zenginlik göstergesi. Koyu yani çok lüks olsa ne olur? Koyu günün sonunda. Yani şunu demek istiyorum. Hayatımızdan renkleri aldılar ve biz somurtmaya başladık bence. Biraz da karamsarlığımız buradan geliyor diye düşünüyorum gerçekten. Çünkü yani hayatımızın içinde hiçbir şekilde renk kalmadı. Renkli hiçbir şey yok ve renkli olan şeyleri de garipsiyoruz. Bak normallerimiz de değişti şimdi. Demin anlattım ya, ne biçim renk giymişsin lan, kime gösteriyorsun falan diye. Bir araba çok renkli satılırken şey deniyor. Ya rengi de biraz iddialı mı? Aa, lansman rengi. <laughs> He, lansman rengi. O zaman tamam. 3 kuruş fazla olsun, lansman rengi olsun. Abi sarı araba gördüğünde şey diyorsun. Taksiden mi çıkma lan bu, ha ha falan espri yapıyorsun. Ya sarı olsun. Ne bileyim işte pembe olsun, mavi olsun, yeşil olsun, çift renkli olsun. Ya eskiden böyleymiş arabalar. Pastel renkler de varmış, işte bağıran renkler de varmış, çok güzel kombinler de varmış. Abi şimdi beğendiğimiz şeyler inanılmaz böyle ortak olmaya başladı. Farkında mısınız? Şimdi mesela beyaz eşya alırken eşyanın beyaz olması, ya bu da ne bileyim ya, üf, çok beyaz değil mi ya? Beyaz eşya. <laughs> Onun bir amacı var. Ya kim gelip senin çamaşır makineni görecek? Tuvalete giren misafir, ay çamaşır makinesi de beyaz, Allah kahretsin. Böyle mi diyecek yani? Niye çekiniyorsun, kaçınıyorsun bundan? Beyaz araba görüyorsun, şirket arabası ya. Yani Allah bunların cezası. Şirket arabası işte falan. Aa, beyaz araba şirket arabası oldu mesela. Anladınız mı? Yani hakikaten normallerimiz çok değişti.
Biz böyle mutsuz bir şey olduk. Nesil olduk. Mutsuz bir jenerasyon oldu. Biz de eski jenerasyon olarak bunun içinde böyle şey olmaya başladık. Artık böyle. Ne yapacağım? Ha. Aslında dijital anhedonya durumundayız. Şimdi yani, Türkçe olarak söylüyorum, dijital anhedonya. Bunun olayı şu. Bizim artık eski normallerimizden keyif almamamız. Bu sosyal medya platformları sayesinde sağ olsunlar. Kolay kolay hiçbir şeyin bizi mutlu etmemesi ve eski normallerimizin tatmin etmemesi bizi. Çünkü artık beynimiz aşağı düzenleme yapıyor. Bu downregulate dedikleri aşağı düzenlemeye başlıyor. Çünkü o kadar çok dopamin geliyor ki artık. Ma ne var canım, bu işte biliyoruz falan. Biliyoruz. Yani gördük falan gibi. Artık beyin de böyle yani. O kadar çok geliyor ki lan yeter dur falan diye bu aşağı düzenlemeye başlıyor işte. Bu da bizi çok kötü bir yere götürüyor. Yani diyorum ya işte hep şey derdik. Kim diyordu hatırlamıyorum onu ama çok da güzel bir laf aslında. İşte aslında eski sobayı özlemiyorsun. O sobanın insanları birleştirme gücünü, aynı yerde toplama gücünü seviyorsun diye. Gerçekten öyle. Yani şimdi düşünsenize burada işte hiçbir şekilde bir soba yani şey yok, kalorifer yok, işte kombi yok, petek yok, hiçbir şey yok. Sadece bu var. Herkes şöyle bir yanlar değil mi? Şöyle, şöyle geçeyim falan diye. Herkes böyle bir dibine girmeye çalışır. Bir ısınır öyle falan. Bir ısınır yani. Bir şey yapar, bir şey yapmaya çalışır. O yüzden şu bölgede toplanır herkes böyle. Ya bu da sohbeti getirir. Paylaşmayı getirir. O yüzden yani gerçekten de özlediğimiz soba ya da onun kokusu değil, is kokusu falan değil. İnsanların aynı odada takılması, birbirlerine hikayeler anlatması. Abi mesela ben çocukken elektrik kesilirdi. Elektrik kesilmesine bayılırdım. Hemen mum yakılırdı. Ondan sonra üst kattaki komşularımız, 3 tane kızları vardı. İşte aşağı inelim, sohbet edelim falan. Evde yalnız kalmayalım karanlıkta falan diye gelirlerdi. Şarkı, fıkra falan filan böyle. Ne oldu? Elektrik gitti abi. Yani bu durumdan faydalanırdık mesela. Abi şimdi elektrik bir gitsin, yandık. Bir, internet gitti. Eyvah eyvah. Instagram'a giremedim son 10 dakikadır. TikTok nerede falan diye. Televizyon yok. Hadi onu geçtim. Elimize yapışık olan telefonlar yok. Instagram yok, TikTok yok, YouTube yok, o yok, bu yok. Ama şunu demiyoruz mesela. Ya hadi bir mum yakalım, sohbet edelim, şunu yapalım. Yo, ay iyi oldu ya, biraz gözlerim dinlensin, ben şuraya biraz uzanıyorum deyip uzanıyorsun abi. <laughs> Niye? Gözlerini yoran zaten elektrik. Abi senin gözlerini kör eden de küçücük ekran. Başka bir şey değil yani. Bunu yapmadan da onu yapabilirsin aslında.
Ya hepimiz böyleyiz bu arada. Ya başta şey dedim ya, bir film açıyoruz falan filan. Ben meleğe diyorum ya hayatıma da film kaçıyorum falan. Ha dur bir şeye bakıyordum da falan deyip bırakıyor. Ya da ben diyorum ya dinliyorum ben ya bir şey okuyorum şimdi falan diyorum. Bizi artık birçok şey kesmiyor ya. Biz birçok konuda mutsuzuz bence. Ama yani dediğim gibi enseyi karartmamak lazım. Bunların da illaki çözümü var. Bunları da çözeriz bir şekilde. Ama herkesin çözümü kendi içinde. Kiminiz spor yapmaktan çok hoşlanıyorsunuzdur. Abi bırakın telefonu şunu bunu, biraz spora odaklanın. Ne bileyim, kiminiz yemek yapmaktan, yemek yemekten hoşlanıyorsunuzdur. Girin mutfağa, ondan sonra yemek yapın. Günde 1 saat, 2 saat, 3 saat hatta. Ondan sonra ne bileyim çocuklarla ilgilenin, onu yapın, bunu yapın. Ne seviyorsanız ya çıkın araba yıkayın. İşte çıkın bir gezin. Ne seviyorsanız onu yapın. Sosyal medyada ya da hayatımızda çok büyük şeyler yaşıyoruz. Çok, ama gerçekten böyle çok büyük şeyler yaşıyoruz. Ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi davranıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki ne yapalım abi, 40 gün yas mı tutalım? Ya hayır, tutmayalım ama bize olayları unutturacak o kadar çok etken var ki böyle bir bağımlı gibiyiz artık gerçekten. Hakikaten bağımlı gibiyiz. Hobilerimize vakit ayırmıyoruz. Abi param var hobimiz olsun ya. Ya abicim hobi sadece parayla yapılan bir şey değil. Evde kibrit çöplerinden bile yaptığım bir şey hobi deniyor. Yani ne bileyim ya işte yemek de hobi. İşte gezmek de hobi. Ya benim kafamda hiçbir çözüm yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Bulun. Bulun abi. Bulmanız lazım. Hakikaten bulmanız lazım. Hiçbir zaman bir kurtarıcınız olmayacak. Hiçbir zaman. Yani işte bir Süpermen tarzı, bir böyle hayali ya da gerçek bir güç gelip de sana ne bir hobi verecek, ne beynine bir şey sokacak, ne aklınla oynayacak, ne önüne para koyacak, ne dertlerini çözecek, ne acını paylaşacak, ne o ne bu. Hiçbirisi olmayacak abi. Ne yapıyorsan sen yapacaksın. Ne yapıyorsan kendine yapacaksın. Ateşimiz ufak ufak artık <laughs> bay bay diyor. Ben de artık videoyu kapatayım. Bu arada burada oturmak gerçekten çok güzel. Çok güzel bir sohbet oldu. Her seferinde özlüyorum. Ya burayı da buldum. Burası bu arada Göreme'de Ottoman Cave Suites. Sevgili İbrahim kardeşimin oteli. Çok da keyifli bir otel. Kaya oyma falan böyle harika bir yer gerçekten. Burayı buldum. Belki böyle daha sık video çekerim. Z raporu çekerim. Bilmiyorum. Olabilir. Neden olmasın yani. Şu olay da hoşuma gitti. Bir de kış ya şimdi böyle çıtır çıtır yanıyor falan böyle. Güzel de. Ama bir sonrakine kesinlikle bir çay ekleyeceğim ya da kahve ekleyeceğim mutlaka. Söylediklerimi bir düşünün bence. Belki hayatınızda ufak bir etkisi olur. İyi de olur, olursa da sevinirim. Efendim sizden Z raporu ile ilgili yorumlar bekliyorum. Öneriler bekliyorum ya. Konu bulun abi. Ben konu bulmakta zorlanıyorum gerçekten. Aslında çok konu var da. Yani böyle oturup anlatmak falan çok vaktim olmuyor. Vallahi konu bulun konuşalım ya. Hakikaten çok güzel olur, çok sevinirim. Bana önerilerde mutlaka bulunun. En kısa zamanda yeni bir Z raporuyla karşınızda olacağım. Hoşça kalın.